Isparta'ya hem eğitim hem de sağlık alanında birçok yatırımı kazandıran Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, bu kez de Isparta ve bölge için çok önemli bir yatırıma imza attı. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in başkanlığını yaptığı Isparta Kent Hizmetlerini Geliştirme Derneği öncülüğünde, hayırsever iş insanları ve vatandaşların desteğiyle Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne yeni bir yoğun bakım ünitesi yapılacak. Yaklaşık on bin metrekarelik alana kurulacak yeni yoğun bakım ünitesi yüz beş yatak kapasiteli olacak. Yoğun bakım ünitesi sadece Isparta'ya değil bölgeye de hitap edecek. Hastanenin yan bölümündeki alana kurulacak yeni yoğun bakım ünitesinin temeli düzenlenen törenle atıldı. Törene Isparta Valisi Aydın Baruş, AK Parti Isparta Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz ve Osman Zabun, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ve eşi Şadiye Başdeğirmen, Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz Çatal, Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nilgün Şenol, Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Taylan Oksay, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, daire müdürleri, hayırsever ve davetliler katıldı. Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Taylan Oksay, hastanenin bölgeye hizmet verdiğini belirterek, yoğun bakımla ilgili eksikliklerin inşa edilecek yeni yoğun bakım ünitesiyle giderileceğini söyledi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Hastanesi'nin e, çok geniş bir bölgeye hizmet veren çok değerli bir e, tıbbi merkez olduğunu hepimiz biliyoruz. Değerli bir merkez ama bazı eksiklerimiz var. Yoğun bakımla ilgili eksiklerimizi bu güzel binayla e, tamamlayabilirsek çok mutlu olacağız. Ve e, Sayın Belediye Başkanımızın ve eşinin fikir babalığıyla, fikir anneliğiyle bir yola çıktık. iki bin metrekareyle başladığımız e, bir projemiz vardı ama sağ olsunlar e, bizim diğer ihtiyaçlarımızı da karşılamak için bu projeyi geliştirdiler. Şu anda e, bu proje yaklaşık yüz bir e, yoğun bakım, erişkin yoğun bakım yatağını içeriyor. Aynı zamanda bunun yanında bizim hasta ve hasta yakınlarına hizmette çok e, istediğimiz gibi hizmet veremediğimiz acil servisimizi bu alana alarak Geniş bir acil servis alanı, iki tane acil ameliyathane ve radyolojik ünitelerle birlikte çok güzel bir e, hizmet olacağını düşünüyorum şehrimize ve bölgemize.
Isparta'nın özünde liderlik olduğunu söyleyen ve bu tür önemli yatırımlara liderlik eden Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür eden Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan, yapılacak yeni yoğun bakım ünitesinin bölge için büyük öneme sahip olduğunu söyledi.
Her hafta en az bir ya da iki tane telefon alıyorum ben yoğun bakımla ilgili. Vatandaşlarımız arıyorlar, diyorlar ki yoğun bakım ihtiyacımız var. Hastamızı uzak bir yere götürmemiz gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Epey uğraşıyoruz çözüm bulmak için. Bu anlamda Sayın Başhekimimiz de söyledi. Hatta Antalya'yı unuttu. Antalya iline de biz hizmet veriyoruz. Antalya'dan da buraya çok gelen hastalarımız var. Ee, çok önemli bir e, temel atma töreni bu. Hem Isparta için hem de çevresi için. Isparta tarihinde çok önemli liderler yetiştirmiş. Bence Isparta insanının özünde liderlik var. Belediye başkanımıza da bu anlamda liderlik ettiği için teşekkür etmek istiyorum. Ee, böyle bir e, hastane, ek bina inşaatı, yo- yoğun bakım inşaatı, a- aynı zamanda acil inşaatı için ön ayak olduğu için çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu önemli binayı hem üniversitemize hem de şehrimize kazandırdığı için çok teşekkür ediyorum kendisine. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Isparta'nın her yatırıma layık bir şehir olduğunu vurgulayan Isparta Belediye Başkanı ve Isparta Kent Hizmetlerini Geliştirme Derneği Başkanı Şükrü Başdeğirmen, dernek aracılığıyla kente kazandırılan yatırımları anlattı.
Şu anda karşınızda belediye başkanı olarak değil, bu kent hizmetlerini geliştirme başkanı olarak hitap etmek istiyorum. Öncelikle bu güzel şehrimizin her şeye, her güzel gelişmeye ve yatırıma layık olduğunu söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bizler Isparta'da yaşayan bu memleketin insanları olarak bu memlekete çok borcumuz olduğunu, ne yaparsak yapalım bu borcu ödemeye ömrümüzün yetmeyeceği inancındayım. Ve bu düşünceyle de elimizden geldiği kadar bu hizmeti vermek için hem sağlık hem eğitim ve diğer konularda hizmet etmeye devam etmemiz gerektiğine inananlardanım. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nin hukuk fakültesini bu sistemle yaptık. Onun da komite başkanı olarak, yönetim kurulu başkanı olarak bendeniz bulunmuştum. Ve o okulla beraber Isparta'mıza bu sistemle altı tane okul yaptırıp Ispartalı vatandaşlarımıza, devletimize hediye ettik. En son sizlerle bundan yedi sekiz ay önce Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'ne bir fakülte binasını bu sistemle, bu dernek adıyla yapıp üniversitemize teslim ettik.
Türkiye'ye örnek bir yatırımı Isparta'ya kazandırdıklarını belirten Başkan Başdeğirmen, doktorlarımız ve hastanelerimiz birçok ilden daha başarılı dedi.
Kahramanmaraş merkezli depremden sonra bizler belediye başkanı olarak o bölgelerde hizmet verdik. O bölgelerde hizmet verirken dikkatimizi çeken birçok konu oldu. Hastanelerde şunu gördük. Yoğun bakım üniteleri hepsi bütün hastanelerde hemen hemen birinci kat ve onun üzerinde. İkinci, üçüncü, beşinci, altıncı katlarda. Aynı şey bizim için de burada aynı. Bizim de bütün katlarımızda yoğun bakım üniteleri var. Buraya yeni bir yoğun bakım hastanesinin yapılması gerektiğini biz de eşimle beraber rektör hocam, başhekim ve diğer yetkili arkadaşlarımızla paylaştım. Ve onlar da bunun çok güzel bir şey olacağını, Isparta'ya değil sadece Türkiye'ye örnek olacak bir çalışma olduğunu, bu örneğin başka bir yerde olmadığını bana söylediler. Öncelikle iki bin metrekare bir alanda bu işi yapabileceğimizi başladık. Ancak kaç tane yatak giriyor içerisine sığıyor, neler yapabiliyoruz konuştukça iki bin metreyi öncelikle bir üç bin beş yüz metreye çıkardık. Sonra baktık ki olmuyor, beş bin metre yapalım dedik. altı bin metre oldu, sekiz bin metre oldu. Her konuştuğumuzda ikişer biner artırarak on bin metre kapalı alanda yüz beş tane yoğun bakım yatağı, acil ameliyathaneler, röntgen görüntü odaları, çocuk ve yetişkin acil bölümü olarak planımızı tamamladık. Ve Allah nasip etti, hep beraber yapmış olduğumuz planın mutlu sonunun başlangıcında şu anda sizlerle beraber olduk. Bu bizim Isparta'mıza öyle yakışacak ki, Türkiye'de örnek olan bir yatırımın Isparta'dan yürümesi bizim için çok değerli. Bizim doktorlarımız, hastanemiz, hastanelerimiz birçok ilden çok daha kaliteli ve başarılı.
Yeni yoğun bakım ünitesinin belediye desteğiyle yapıldığına yönelik eleştirilere de yanıt veren Başkan Başdeğirmen, ünitenin projesinde ve yapımında belediyenin hiçbir maddi desteği yoktur. Bu ünite vatandaşlarımızın desteğiyle yapılacak dedi.
Burada belediyenin hiçbir şeyi yok arkadaşlar.
Burası sadece siz Isparta'da yaşayan vatandaşlarımızın desteğiyle yapılıyor ve onların desteğiyle de yapılıp bitecektir. Belediye olarak kesinlikle herhangi bir buraya maddi destek olmadığınızı olmadığını bilmenizi istiyorum. Sizlerle yapacağız. Yaptığımız yerin konumu olarak şu gördüğünüz yukarıdaki boş alan otuz bin metre civarında afat alanı olarak ayrıldı. Afat zor günlerde, afet günlerinde şehrimize hizmet edecek bir alan. Oraya da yapılar yapılacak. Afat alanıyla acilin beraber çalışması, yoğun bakımın beraber çalışması, Allah göstermesin olumsuz bir olayda daha çok öne çıkan faydaları görülecek. Buranın kullandığımız malzemeleri, yapısı depremle alakalı olumsuzluklara tamamen kapalı. Yangınla meydana gelebilecek herhangi bir olumsuzluğa da tamamen kapalı. Bu işe başlarken inşaat mühendisleri odamızı, mimarlar odamızı, jeoloji mühendisleri odamızı, tüm belediyemizin birimlerini doktorlarımızla beraber buluşturduk. İnşallah kazasız, zararsız, ziyansız bu tesisi yapmayı Rabbim bizlere nasip eylesin.
AK Parti Isparta Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz ve Osman Zabun da Isparta'nın sağlık hizmetleri bakımından örnek şehirlerden biri olduğunu söyleyerek Başkan Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Gerçekten de Isparta'mız sağlık hizmetleri açısından Türkiye'de örnek gösterilecek illerden bir tanesi. Bir belediye başkanının bir şehrin öncülüğünü üstlenerek, hayırseverlerin öncülüğünü ve önderliğini üstlenerek böyle bir hizmetin altına Ispartalı hemşerilerimizle birlikte imza atmış olması çok daha büyük ve bence çok daha takdire şayan bir olay olarak değerlendiriyorum. Biz her zaman söylüyoruz, Şükrü Başkan sadece bir belediye başkanı değil, bu memleketin aynı zamanda şehri emini. Şehri emin demek o memleketin her türlü meselesiyle ilgilenen, her türlü problemiyle ilgilenen, her türlü ihtiyacına çözüm üretmek için gayret sarf eden bir yaklaşım, bir anlayış demektir. Ve Şükrü Başkan da biz biliyoruz, biz şahidiz. Bunların ziyadesiyle kendisinde var ve elinden geldiğince, gücünün yettiğince bütün imkanları zorlayarak ve Ispartalı hemşehrilerimizin de kendisine duyduğu o güveni böyle güzel işlere kanalize etmek suretiyle bu güzel eserleri de ortaya çıkartıyor.
Buranın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar kıymetli olduğunu yaşayan bir kardeşiniz olarak da biliyorum. Bu vesileyle şehrin emini Emin kişisi olarak seçtiğiniz Şükrü Başdeğirmen'i huzurlarınızda tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Böyle bir hizmetin öncülüğünü yaparak hem şehrimiz adına hem de memleketimiz adına en önemli ihtiyaçlardan bir tanesinin karşılanacak olmasından dolayı da ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Isparta'nın sağlık alanında öncü bir il olduğunu belirten Vali Aydın Baruş, derneğimiz sağlık alanında önemli bir görev üstlenecek. Bu hayra öncülük etmek belediye başkanımıza nasip oldu diye konuştu.
Bu yapılacak olan yatırımla birlikte inşallah bu sağlık hizmeti standardı yoğun bakım hizmetleri bakımından, acil sağlık hizmetleri bakımından, ameliyathane hizmetleri bakımından da yükselecek. Buranın yapılması on bin metrekarelik dev bir alan. Hem tıp fakültemiz için çok çok önemli. Bu belirttiğim sağlık hizmetlerinin etkin olarak verilmesi bakımından, hem de tıp fakültemizin başka ünitelerine e, yeterli imkan sağlaması açısından da önemli. Çünkü yoğun bakım ünitesinin acil sağlık birimlerinin buraya taşınmasıyla birlikte tıp fakültemizde ihtiyaç duyulan diğer servis hizmetlerinin açılması da mümkün hale gelebilecek. Isparta Kent Hizmetlerini Geliştirme Derneği çok önemli bir fonksiyon üstlendi fakülte binamızın yapımında. Şimdi daha önemli bir fonksiyonu yerine getirmeye soyunmuş durumda ve yaklaşık yüz beş yoğun bakım yatağına sahip olacak, acil sağlık hizmetlerini etkin olarak sunacak, ameliyathane hizmetlerini daha güzel bir şekilde sunacak bu büyük yatırımı hayata geçirmeye başladı. Kamu görevi olarak, seçilmiş bir insan olarak, ama böyle hayırlı hizmetlere öncülük etmek de insanlık bakımından çok büyük bir erdem. Başkanım, sizleri bir kez daha gönülden tebrik ediyorum.
Konuşmaların ardından dua edildi. Ardından yeni yoğun bakım ünitesinin temeli protokol tarafından atıldı.
Allah kazasız belasız bitirmeyi de nasip etsin. Allah hayırlı etsin. Bismillahirrahmanirrahim.